Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıklara görmüş olduğunuz gibi lahmacun yazısından lahmacun yiyen bir adam resmi çizeceğiz. Ve hadi uzatmadan başlayalım, hazırsınız. İlk olarak ellerinden başlayalım. Lahmacun tutarken şöyle 3 parmak, 4 parmağı olsun. 4 parmağı var şimdi şu anda burada. Tırnaklarını da çiziyoruz. Şimdi ise bu C'yi böyle lahmacun tutuyormuş gibi şöyle yapalım. Şimdi ise bu onun yüzüğü olsun. Evet, oldu. Ama önce yüzünü boyayalım ve yüzünü belirginleştirelim. Burada ellerini yapıyoruz. Evet. Burada ellerin içe doğru. Şurada tırnağını da yapalım. Evet. Şimdi şuradan gözlerini yapıyoruz. Kaşlarını da yapalım. Saçlarını da yapıyoruz şimdi. Saçı böyle oldu. Ağzı kocaman olacak. Kulağını da yapalım şimdi. Şu an kulağını yapıyoruz. Kulağın içindeki desenlere dikkat ediyoruz. Ve şimdi de buraya burun deliğinden sonra bıyık gibi gözükecek olan eklemeleri yapıyoruz. Şimdi ise dişini yapalım. Dişleri. Şimdi lahmacunu ağzına doğru götürelim. Dilini de yapalım.
Ellerini burada birleştiriyoruz. Kolunda desenler koyalım ama burada bir şey yapmayı unuttuk. Lahmacun üzerine de desenler yapacağız. Ve bu elini de yaptık. Ama bu adam bu kadar lahmacuna doymaz. Ona daha fazla lahmacun koyuyoruz. Evet, bu kadar lahmacun yeter. Lahmacun desenlerini de koyalım. Ve bir tane de buz gibi ayran lahmacun yanında. Sanki köpüklü ayranın sanki köpüğü akıyormuş gibi böyle yaptım. Evet, resmimiz hazır ama şimdi ise bazı eklemeler yapacağım. Evet ve resmi boyadım. Çünkü az önce biraz karışık görünüyordu. Boyayınca göze daha güzel gelmeye başladı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Eğer videolarımı beğeniyorsanız ve artık bu videoda olduğu gibi artık yaptığım resmi boyayarak göstermemi istiyorsanız bu videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.